Merhaba, biscotti yapacağız. İtalyanların çok sevilen bisküvisi ya da bir çeşit kurabiyesi biscotti iki kere pişmiş demek. Bisküvi de öyle. E, aynı kökten geliyorlar. Çok güzel, lezzetli bir üründür. Bizim Beypazarı kurumuz kadar olmasa da yine de benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. E, malzemeler iki yüz on gram un var burada, yüz doksan gram şeker, beş gram kabartma tozu, biraz vanilya, otuz gram tereyağı. Şimdi klasik olarak biskotti'de badem kullanılıyor. Badem, fındık ve ceviz, bunlar çok iyi sonuç verir. Badem ve fındıktaki temel sorun keserken şeyden, hamurun içerisinden düşebilecek olmaları. Eğer öyle bir sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorsanız badem kullanabilirsiniz. Ben ceviz çok seviyorum ve ceviz bu girinti çıkıntılarından dolayı da hamura çok iyi tutunur. O nedenle ceviz kullanmayı tercih ettim. Siz badem ya da fındık da kullanabilirsiniz. Ve birazcık aroma için portakal ya da limon kabuğu kullanabilirsiniz. Benim elimde hazır kendi yaptığım karışık limon ve portakal şekerlemesi vardı. Onu kullanayım istedim. Hazır aldığınız şekerlemeleri kullanmayın. Onu da belirteyim. Çünkü onlar uzun süre kurutma işleminde çok sertleşir ve yemesi zor olur. Bunu ben kendim yapmıştım. O yüzden benim yapacağım işleme dayanır ve kuruma sonrasında da yumuşak kalacağı için onu kullanmayı tercih ettim. Elinizde böyle bir ürün yoksa yapmanız gereken sadece ve sadece portakal ya da limon kabuğu kullanmak. Bir tane de yumurta var elbette. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bu kadar sert vurmamak lazım. Evet, bu benim hatam. Peki, bir yumurta ve şekeri, şeker çözünene kadar çırpacağız. Evet. Evet, şimdi şekeri neden çözdürüyoruz? Ee, iki sebebi var. Eğer çözdürmezsek dışındaki kabuk çok sert oluyor ve keserken zorlanıyoruz. İkincisi, bu işlem esnasında biraz da hava katıyoruz içerisine yapılacak olan malzemenin. E, temel sorun biskottilerde e, çoğu zaman çok sert olmaları ve maalesef yenemeyecek kadar yumuşak olmaları oluyor. Bu biraz olsun daha yumuşak olmasını sağlayacak. Şimdi yapmamız gereken un, tereyağı Kabartma tozu. Ekstra kabarıklık yine veriyoruz. Hatta bunu alayım buradan. Vanilya ve bu şekerlemeyi atıyorum ben. Hamur çok sert bir hamur olmayacak. Unutmayın zaten. Şimdi bunu karışana kadar yoğuracağım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Bu arada hamurun kıvamı kullandığınız unun protein oranına göre değişebilir. Eğer ihtiyaç olursa çok az bir çorba kaşığı kadar belki de su eklemeniz gerekebilir. Onu da hatırlatayım. Şimdi ben ucu değiştirdim gördüğünüz gibi. Bu kuru yemişleri ya da işte cevizi karıştırmak için çok daha iyi oluyor böyle. Daha hızlı, daha rahat. Şimdi de bu cevizleri karıştıracağız. Evet, yeterli. Şimdi biraz un tezgaha. Dediğim gibi yumuşak bir hamur. O yüzden mutlaka ki ihtiyacınız olacaktır tezgahta biraz una. Fazlasını alalım. Daha sert olursa, bundan çok daha sert olursa zaten şekil veremezsiniz. O yüzden böyle yumuşak olması bizim istediğimiz bir şey. Peki. Gördüğünüz gibi yumuşak ama ele yapışmayan güzel bir hamur. Şekillendirirken çok işi çok uzatmanıza gerek yok. Koyun. Çok gevşek olmamasına özen gösterin sadece. O yüzden ben sürekli buralardan sıkıştırıyorum önce. Sonra üzerine bastırıyorum.
Bu epey bir kabaracak. O yüzden ya böyle uzun bir tane ya da işi kolaylaştırmak için bu şekilde. Zaten çok büyük büyük de olmasını tavsiye etmem. Şu bile iki katı kadar kabaracak. Sonra bunu direkt tepsiye koyacağım. Kenarları sivri olmasın. Oralar bu sefer daha hızlı ve daha çabuk kuruyacak. Ha ben çok kuru seviyorum, oraları da çok seviyorum zaten diyorsanız öyle yapabilirsiniz ama evet. Şimdi gördüğünüz gibi tabii düzeltelim biraz. Ben fırınımı yüz altmış derecede açtım. Fırın sıcaklığı yüz elli yüz yetmiş derece arasında olmalı. Bu da tamamen sizin fırınınızın performansına bağlı bir şey. Nasıl pişirdiğine. yüz elli derecede yarım saat ya da yüz altmış derecede yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Göreceğiz. Daha sonrasında bir soğutmaya bırakacağız. Şimdi önceden ısıttığım fırına bunu atıp yirmi beş dakika kadar gözlemleyeceğim ve pişireceğim. Ondan sonra gerisini birlikte yaparız. Evet, fırından çıkardım. Bu ilk pişirmeydi. Benim fırınımda otuz dakika kadar sürdü. yüz altmış derecede bu hale gelmesi. Şimdi bunu gördüğünüz gibi kolayca ayrılıyor. Altı da çok güzel. Bunu soğutacağım. Bir on dakika en az, on beş dakika daha iyi olabilir. Çok sıcakken kesmemek lazım. Bir on on beş dakika soğutup ondan sonra dilimleyeceğim ve tekrar kurutma için düşük derece, yüz otuz derece iyidir. yüz otuz derece bir fırında tekrardan on beş yirmi dakika kurutmaya vereceğim. Şimdi soğumaya bırakalım. Evet, şimdi e, biskottimiz tamam. Soğuttuk biraz ve keseceğiz. Mutlaka şöyle tırtıklı güzel bir bıçağınız olsun. Ekmek bıçağı da olabilir. Ve bunu bir santim kalınlığında keseceğiz. Şu şekilde. Dilerseniz daha ince de kesebilirsiniz ama o zaman kurutma süreniz. Bakın üst tarafını kırmadan çok güzel kesebildik. Bazı reçetelerde bu çok zordur. Şöyle içini de göstereyim. Bakın içi de gayet güzel olmuş. Kokusu zaten çok güzel. Şimdi yapmamız gereken bunu isterseniz bu kadar kalın, isterseniz daha ince. Bütün hamuru kesip daha sonrasında tepsiye şu şekilde yan bakacak şekilde dizmek ve yüz otuz derece fırında yirmi dakika kadar kurutmaya bırakmak. Başka bir işlemimiz yok. Şimdi bunları keselim ve buraya dizelim.
Evet, biskottileri şimdi çıkarttım fırından. O yüzden çok şu anda tamamen sertleşmiş değiller. Bazı fırınlarda alt üst yapmanız gerekebilir. Onu kontrol edersiniz. Benim fırınımda yirmi dakikadır duruyor yüz otuz derecede. Ve dilerseniz emin olmak için fırını kapattıktan sonra fırın soğuyana kadar içinde de bırakabilirsiniz. Bunun bir zararı olmaz. Zaten kurumasını istiyoruz. İçindeki nem oranı yüzde beşe kadar düşecektir büyük bir ihtimalle. İstediğimizde zaten yüzün yüzde onun altında olması böylece uzun süre korunabilir. Dediğim gibi çevirmeniz gerekebilir. Kontrol edersiniz. Ortası eğer nemli kalmışsa o zaman bilin ki biraz daha kalması lazım. Biskottileri dediğim gibi bademle de yapabilirsiniz. Bakın hala yumuşak. Çünkü ben soğumaya bırakmadım. Fırından yeni çıkardım. Ama göreceksiniz bundan bir yirmi dakika sonra bunlar en az bu tepsi kadar sert olacaklar. Peki, biskottimiz hazır. Afiyet olsun.